Parçayı
Bizim bulunduğumuz yer şu anda Kadim Mescid. Kadim Mescid ne demek? Mescid-i Aksa'nın eski mescitlerinden birisi. Özellikle Hazreti Meryem annemizin olduğu mahalli Cuma'dan sonra artık göstereceğim. Ama burayı hemen göstereyim istedim. Şimdi bakın hızlıca gösterelim. Adamdan 10 dakikalık izin aldık çünkü. Cuma olduğu için.
Diyordu.
Onu söyledi. Dedi ki Cuma vakti ya bayanlar girmiyor.
Öyle mi?
Bayanların namaz kıldığı yer Kubbetü Sahra.
Ben de diyorum sizin anlattığınız İstanbul'dan geldim diyen adam mı acaba?
Ha yok o <laughs> buradadır ama şimdi denk gelmeyiz Cuma vakti diye. Burası Hantaniye Kütüphanesi. Şu anda biz Mescid-i Aksa'nın altına girmiş olduk. Ve şu anda Hantaniye Kütüphanesi Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Miraç'tayken Nebi Kapısı diye bahsettiğimiz yerden gelmiş olduğu alan. Şu görmüş olduğunuz sütunların her ne kadar bazılarının Hazreti Süleyman'dan kaldığını ifade etseler de onu ifade etmek biraz daha zordur. Büyük ihtimal 2. Mabet döneminden kalmış olanlardır. Şu Hantaniye Kütüphanesi'nin olduğu yere soldan geçelim.
Sabah yapıldı ben hocayı geleceğim hocayı.
Ona bakalım. Telefonunu herkese vermenin böyle bir zararı var işte. <laughs> Burası. Selamünaleyküm. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a atfettikleri kalıntılar ve onun mihrabı, ama işin aslında ne? İşin aslında selamünaleyküm. Asıl alan şu görmüş olduğunuz yer. Buraya girmek yasak. Çoğu kişi de burayı da görmez. Burası asıl alt tarafı, yani Hazreti Süleyman döneminden beri kalan temellerin olduğu mahaller. Bu yapılardan ki büyük duvarlar ise Herod döneminden kalan, 2. Mabet döneminden kalanlar. Şöyle yaklaştırabilirsiniz istiyorsanız şöyle.
Yani burası tam olarak ne anlayamadım.
Hazreti Süleyman döneminden yapılan Mescid-i Aksa'nın temellerini gösteren kısımlar. Buraya ne atılıyormuş? Buraya sonraları zeytin yağları biriktiriyor. Hani Efendimiz diyordu ya Hazreti Meymun annemize, gidemezseniz, giderseniz namaz kılın, gidemezseniz oraya yağdanlıklar gönderin, kandiller gönderiliyordu Meymun annemize. Onların birikildiği yer burasıydı. Ecdat döneminde burada çok depremler yaşanırdı. Çünkü deprem fay hattının olduğu bir yerde. Buraları toprak, tabii burası toprakların olduğu yerde. Hem de ilerleyelim, buyurun. Gelin. Selamünaleyküm. Buradaki asıl kalıntıların olduğu yer 2. Mabet döneminden kalan kısımlar.
Buradaki mihrabın da Hazreti Süleyman'ın namaz kıldığını ifade ettikleri mihrap diye anlatırlar. Burası Hazreti Süleyman'a ait olan mihrabın olduğunu ifade edilen bir sembolik yapı. Halbuki bu duvarların asıl kalanı 2. Mabet döneminden kalmıştır. 2. Mabet nedir? 586'da milattan önce Nebukadnezar 1. Mabedi yıktıktan sonra aradan geçen 150-200 yıl kadar sonra 2. Mabet yapılmaya başlar. Herod döneminde tamamlanır. Onun aslında kalıntılarıdır bunlar. Ama göstermiş olduğum o yağ birikin, kandillerin birikilmiş olduğu yer, işte orası Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın yapmış olduğu Mescid-i Aksa'nın, asıl mescidin temel kalıntılarının olduğu yer. Milattan önce 970'te Hazreti Süleyman Aleyhisselam tahta geçiyor. Milattan önce 1010'da Davud Aleyhisselam'ın hükümranlığında. 7 yıl Hebron'da, 33 yıl Kudüs'te Hazreti Davud Aleyhisselam krallık yapıyor. Ve bu yapmış olduğu hükümdarlıktan oğluna geçince Mescid-i Aksa'ya tamamlamak ona nasip oluyor. Peygamberimize gelince Efendimiz Aleyhisselam Burak duvarını yana bağlıyor. Buradaki Bab-ı Nebi'den içeri giriyor. Bu yol Peygamberimizin Miraç'tayken gelmiş olduğu yoldur burası. Hemen biz Cuma'dan sonra Burak Mescidi'ni göreceğiz. Megaribe kapısının olduğu yer. Oradan Peygamberimiz Burak'a bağlıyor. Buradan geliyor ve bu şekilde şu görmüş olduğunuz sütunlar, şu büyük eski sütunlar Mekkeli müşrikler Peygamberimize gelip de oranın vasıflarını sunduğunda bana Allah gözümde canlandırdı diye ifade ettiği yerler, Peygamberimizin Mekkeli müşriklere buraya geldiğini tanıtmak için anlattığı deliller, işte bu görmüş olduğunuz sütunlarla hemen çıkışta solda bulunan Roma sütun başlıkları. Ne kadar büyük bir geçmişi var değil mi? Ama söz verdiğimiz için artık bırakıp uğurlayacağız. Cuma'dan sonra devam edeceğiz.